Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Xiaomi'nin Redmi K elli Gamer modeline format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan bu işlemi yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. K elli Gamer telefona format atmamız için telefonun ses yükseltme ve açma kapama tuşlarına beraber basılı tutuyoruz arkadaşlar. Redmi yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menümüz geliyor arkadaşlar. Çıkan bu menüde ses kısma tuşu ile Wipe Data gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Wipe All Data'ya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Confirm'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Back to Main üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve Reboot to System üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Format işlemi başlıyor arkadaşlar. Xiaomi Redmi K elli Gamer modeline format bu şekilde atılıyor. Arkadaşlar tekrardan söylemek istiyorum. Açıklama kısmını okumadan format atmanızı tavsiye etmiyorum. Ayrıyetten sormak istediğiniz soru varsa yorumlar kısmına yazın. Ben size mümkün olduğunca cevap vermeye çalışacağım.